Çıtır çıtır hamuru, nefis iç harcıyla Türk mutfağının en gözde lezzetlerinden birisi lahmacun. Hem göze hem de mideye hitap eden, kimi yerlerde Türk pizzası olarak da adlandırılan lahmacun, mutfak kültürümüzün vazgeçilmezleri arasında. Türkiye'de yediden yetmişe herkesin severek tükettiği lahmacun, yurt dışında da popülaritesini artırmaya devam ediyor. Uzun yıllardır Almanya'da lahmacun üretimi yapan ve yerli lezzetimiz lahmacunu tüm Almanya'ya sevdiren Öz Diyarbakır Fabrik şirket sahibi Salih Akmeşe, bu hafta gazeteci Salih Şahin'in özel konukları arasında. Çok küçük yaşlarda ticaret hayatına atılmak zorunda kalan, geçimini sağlayabilmek için birçok farklı işte azim ve gayretle çalışarak bugünlere gelen Salih Akmeşe, bu başarı hikayesiyle tüm girişimcilere örnek oluyor. Bizler hiç vakit kaybetmeden sözü Salih Şahin'e bırakıyor ve Öz Diyarbakır Fabrik şirket sahibi Salih Akmeşe ile gerçekleştirdiği keyifli röportajı izliyoruz.
Bugün Almanya'nın Leipzig kentindeyiz. Bu güzel kentte Öz Diyarbakır Lahmacun Fabrikası'nın sahibi Salih Bey ile birlikteyiz. Salih Bey, sizi tanıyalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Salih Akmeşe, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Diyarbakır Çüngüş ilçesi İbikaya köyünde dünyaya geldim. İlkokul mezunuyum. Ticaret hayatımda köyde odun toplayıp ilçeye götürüp fırıncılara satardık. Okul dönemim bittikten sonra gurbete çıktım. bin dokuz yüz doksan birde İstanbul'a çalışmaya gittim. Ayakkabı boyacılığı yaptım. Seyyar satıcıda, kebapçıda çalıştım. Aksaray Kumkapı'da restoranlarda kombilik yaptım. Kirvem Seyit Ahmet Öner'in aracılığıyla beni Almanya'ya getirdi. Darmstadt şehrine geldim amcamın yanına. Bir sene Almanca okuluna gittim. İki sene boyunca amcamın yanında kaldım. Döner pizza restorantında çalıştım. iki bin on sekizde Hasan Öksüz lahmacun firmasında işe başladım. Ali Karadal ustama burada teşekkürlerimi sunuyorum. Bu mesleği ona borçluyum. iki bin bir yılında Doğu'ya Leipzig şehrine geldim. Burada amcamla beraber bir döner pizza yeri açtık. iki bin dört yılında yoluma tek başıma yol almaya karar verdim. Pizza, döner, lahmacun salonunu açtım. iki bin altı yılında kardeşimle beraber ikinci şubemizi açtık.
Üç tane kardeşimi Almanya'ya getirdim. iki bin on yılında lahmacun üretme karar verdik. Lahmacun ürettik. Bu işlerin artık profesyonelce olmasını düşündüm ve o yola girdim. iki bin on beş yılında makinalarımızı getirdik. İstediğimiz randımanı alamadık ve ciddi bir çöküş yaşadım. Eşim, kardeşlerim ve akrabalarım, kuzenlerim ciddi gerçekten bana destek sağladılar. Varını yoğunu paralarını getirip önüme koydular. Ve ben de kendi tasarladığım ikinci makinayı kurdum. Fabrikamızı kurduk, başladık. Lahmacun üretime başladık. Hep yanımda dik duran eşime, kardeşlerime, kuzenlerime, amca çocuklarıma hepsine burada teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Biz de gerçekten duygulandıran gelişmeler yaşanmış. Herhalde hayatınızda buna benzer nice farklı farklı konular var, insanı duygulandıran konular var. Hepsini dinleyeceğiz sizden.
Zorlu geçen ticaret hayatına rağmen yılmadan çalışmaya devam eden Salih Akmeşe, bugün önemli bir başarının altına imza atıyor. Almanya Leipzig'te dokuz bin metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında son teknoloji makinelerle üç boyutta lahmacun üretimi yapan Salih Akmeşe, on üç kişilik ekibiyle müşterilerine profesyonel bir hizmet sunuyor. Sektörde gösterdiği başarılı çalışmaların neticesinde birlikte çalıştığı müşterilerin referanslarıyla yeni müşterilerin de kendilerine ulaştığını söylüyor Salih Akmeşe.
Firmanızda ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Firmamızda tek kalem lahmacun yap, üretiyoruz. Üç boyutta. Müşterilerimiz şu anki Almanya genelinde ve Avrupa'nın belli bölgelerine lahmacun üretmekteyiz ve götürmekteyiz.
Salih Bey, bize fabrikanızı tanıtır mısınız? Kaç metrekare alan içerisinde, kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz ve çalışma saatleriniz ne zaman?
Şirketimiz dokuz bin metrekare üzerinde bin metrekare kapalı alanıyla lahmacun üretmekteyiz. Sabah saat sekizde akşam saat on yediye kadar çalışma saatlerimizdir. on üç kişi ekiple hizmet vermekteyiz.
Yeni müşterilerinize nasıl ulaşıyorsunuz?
Sosyal medya üzerinde Facebook, Instagram ve müşterilerimizin bizi tavsiyesiyle müşterilerimize ulaşıyoruz. Ve Facebook üzerinde beş bin üzerinde bir arkadaşım bana avantaj sağlıyor.
Kendinizi ve ekibinizi yeniliklerle ilgili geliştiriyor musunuz?
Kendim sektörde yenilikleri çok yakın takipteyim, takip ediyorum. Ve bu aldığım bilgileri arkadaşlarımızla toplantılarda bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bu bilgi alışverişi lezzet, kalite ve hijyen ağırlıklı.
Salih Bey, genç yaşta Almanya'ya gelmişsiniz. Farklı farklı sektörlerde mücadele etmişsiniz. Ve basamakları bir bir çıkıp bugün önemli bir tesisin, önemli bir lahmacun fabrikasının sahibisiniz. Bu başarının sırrı nedir?
Başarımın en büyük sırrı kalite, disiplin, müşteriye saygı ve sevgi.
Güzel. Peki bundan sonraki hedefiniz nedir?
Bundan sonraki hedeflerimiz Türk-Alman süpermarketlerine ikişer üçer paketlenmiş halinde vakumlanıp müşterilerimize sunmaktır.
Bununla ilgili tesis çalışmalarınız başladı mı?
Bundan çalışmalarımız devam ediyordur. Makinalarımız Türkiye'den geliyor ve vakumlu haliyle müşterilerimize sunacağız.
Peki tarih verebilir misiniz? Ne zaman müşteriler süpermarketlerde, Alman veya Türk süpermarketlerinde sizin lahmacunlarınızı bulabilecek?
İnşallah Mart'ın sonunda dolaplarında yerimizi alacağız.
İnşallah. Peki siz genç yaşta Almanya'ya gelmişsiniz. Gerçekten küçümsenmeyecek önemli başarıları gerçekleştirmişsiniz. Buradan gençlere, genç girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Genç girişimcilerine kesinlikle annesinin babasının sözünden çıkmamalı ve bildiği işi, sevdiği işi yapmaları, okula gidip meslek sahibi olmaları, bildikleri işleri yaptı mı mutlaka başarı gelecektir.
Güzel. Peki müşteriler sizi neden tercih ediyor?
Bunun nedeni tecrübemiz, yeniliğimiz ve kendimizi geliştirmemizden dolayı geliyor.
Çok güzel. Peki bir müşteri sizin sektörle ilgili ürün almadan önce neye dikkat etmesi lazım?
Kesinlikle kaliteye, hijyene ve devamlılığına dikkat etmesini gerekiyor.
Türkiye'den buraya gelmeden önce veya Almanya'ya geldikten sonra bu noktaya geleceğinizi tahmin ediyor muydunuz? Böyle unutamadığınız bir anınız var mı?
Bu noktaya geleceğimi hiç tahmin etmiyordum. Unutamadığım bir anım var, anlatmak isterim. on yaşlarındaydım. Annemle ablam odun toplarlardı bir gün. Diğer günü ben onu ilçeye götürüp satardım fırıncılara. Hatta bir gün onun karşılığında ne alırdım? Yani bizim kazancımız neydi diye anlatayım. Bir kilo toz şeker almıştım.
Bir tane de ekmek almıştım. Bizim üç kişinin iki günlük çalışmamızın sonucu bir kilo toz şeker ve bir tane ekmekti. Ve geri dönüşte köye gelirken eşeğin semerinde o torba patlamıştı. Ve birbirine geçmişti, kirlenmişti. Geldiğimde annem beni bir güzel dövmüştü. Ben o annenin ellerinden öpüyorum.
Buradan isimlerini de söyleyelim. Buradan selam gönderelim.
Annem Zeynep, ablam Hediye, babama hepsine çok çok selam gönderiyorum. Ve İbikkaya köyüne, eski ismiyle Derdere.
Buradan da biz selam gönderiyoruz. Salih Bey, son olarak buradan bugüne kadar sizi ziyaret eden, size destek olan müşterilerinize bir mesajınız var mı?
Şimdiye kadar bizi ziyaret eden müşterilerimize ve bizimle beraber yol alan müşterilerimize hepsine şükran borçluyuz. Bundan sonraki çalışmamız aynı kalite ve aynı titizlikle devam edecektir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir Türk iş adamı olarak bugüne kadar yaptığınız çalışma gurur verici. Buradan gençlere ve halka, insanlara yaptığınız hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Daha sonraki Ekonomi Dünyası programlarında tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun, elinize ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz gene. Teşekkür ediyoruz.